Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da gördüğüm yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Chicken Simulator Road. Amacımız karşıdan karşıya geçerken arabalara tavuğumuzu ezdirmemek. Şu an küçük bir deneme sürümü yaptım. Siz görmediniz oynadığımı ama 90 kişi içerisinde birinci olmaya başardım ve 15 tane otoban geçmeye başardım. Ve birinci olunca da 200 altın para kazandım. Devam edelim. Evet. Olay böyle arkadaşlar. Bunları sol sağ tuşlarına basarak yönlendiriyoruz. Önemli olan arabalara takılmadan mesela salarak tavuğu bir geri bir aşağı. Burada öleceğim büyük ihtimalle. Aynen öldüm. Ama çok az para aldık. Yani bir kere daha oynamak istiyorum. Daha demin 13 otoban geçtim. Keşke orada başlatsaydım videoyu ama. Şimdi tekrar başlayalım. Bütün arkadaşlarım 90 kişi online oynuyor şu an. Çok da komik. Eğlenceli bir simülatör. Bayağı da zorlayıcı. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben çekme gereği duydum. Evet, birinci otobanı geçtik. Aynı zamanda droplar var. Dropları alarak tavuğunuzu hızlandırabiliyorsunuz. Bazen uzun, bazen topraklı yoldan geçiyorsunuz. Biraz buradan geçemeyiz tabi. Arabalar çok dip gidiyor. Biraz boşluk yakaladığımızda geçmeye çalışacağım. Şu an geçemedim. Bayağı tavuk takıldı. Şu deneyimdim. Biraz daha zorlamam gerekiyor sanırsam. Evet, geçtim. Yine drop düştü ama hep yerimize düşüyor. Garip. Şu an ilk defa biraz hava karardığını fark ettim. Diğer oynadıklarımda hava kararmamıştı. Gündüz de oynuyordum. Bir yerden sonra demek ki hava kararıyormuş. Bazen böyle arabalar yakından geçerken falan heyecan yapıyorsun. Böyle hızlı gelenler de oluyor. Hemen geçmemiz gerekiyor. Evet, geçtik. Şu an evet bir tık daha ilerleyebileceğiz. Devam ediyoruz. Hoppa. Tavuğumuz iki adım geri attı. Tavuklar da çok tatlı. Tavukları çok severim. Şu an hızlandı. Skill attım mesela ama çok tehlikeli. Hızlıca geçmem. Allah.
Kalp kırıklığı 4 kişi. Evet, şu an Bronz Lig'e yükseldim. Lobiye geçelim. Size tavukları da göstereyim. Burada level alıyorsunuz tavuğunuzu oynadıkça. Tabii tavukların şekilleri de değişiyor. Noob White Chicken demiş. Aptal işte beyaz tavuk, aptal siyah tavuk, aptal Christmas tavuğu, yılbaşı tavuğu, aptal büyük tavuk, aptal ultra büyük tavuk, aptal Chicken Norris. Bu özel bir tavuk büyük ihtimalle siyah. Ama açılacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Fiyatlar biraz uçuk. Ama benim hedefim şunu almaktı. Bu çok tatlı, çok tatlı duruyor. Ama Mega'yı da alabilirim. Mega'nın bir artısı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde store'dan yine PUBG gibi yapmışlar. Tavanın üzerine koymuşlar. Böyle bir ironi tarzı yapmışlar. Çok hoş olmuş. Chicken Chicken Dinner'a bir gönderme sanırsam. Ben beğendim. Güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.